Başlayalım. Şimdi Osmanlı'yı seçiyorum. Play Game, Iron Man. İlk denemem. Lokal. A diyelim. The Ottoman Sultanate. Burada on beş birim asker mi vardı eskiden? Hmm. Şimdi Selanik'teki kaleyi yak, yık. Seni yık. üç kalacak. Anziyah'la senin adı ne? Anizah. Anizah'la dost olarak başladım oyuna. Birazdan anlayacaksınız niye dost olduğumu. Şunu dördüncü seviyeye getireceğiz. Ali Kuşçu'yu alalım varsa. Askeri de kalsın şimdilik. Onu ilerleyen aşamalarda değiştireceğim ama henüz değil. Rival'ları belirleyelim. Esasında bir risk alıp Litvanya'yı rival ekleyebilirsiniz. Ama e, Litvanya şeye düşmezse, P U'ya düşmezse Polonya tarafında çok düşük bir ihtimal almış olduğunuz riske değmiyor. Dolayısıyla savaşacağınız ülkeleri ilk aşamada almanız lazım. Üçüncü sırada savaşacağımız ülke ya Aragon ya da Macaristan. Aragon da P U'ya düşebilir. O yüzden Macaristan sağlam olur. Sıkıntı yaşamazsınız. Sen Tirhala'ya gel kanka. Şimdi şunları yapalım. Hepsini alıyorum ben. Sivas'ı Sünnileştireceğiz. Sünnileştirirken Religious Unity vereceğiz. Daha hızlı olacak böylelikle. Aa, Improve Relation elemanı da işimize yarar. Morale of Navies de işimize yarar. Şimdilik Morale of Navies alacağım çünkü birazdan savaşacağız. Galley'i on yaparsak görev var. Dolayısıyla üç galley görevini alacağım birazdan. Ama şimdi en önemli kısım estate'lerle mücadele. Estate'lerin görevlerini vermeye başlayalım. Şimdi ben neler kullanıyorum? Şimdi Piety'yi ekside tutacağım. Çünkü manpower'ı kullanmamız gerekecek başlangıçta. Oversight by Ulema bir işe yaramıyor. Alalım. yüzde on moral Heretic ve Heathens'larla savaştığımızda alalım.
Şu Diplomatic Reputation çok önemli. Diplomatik oynayacağız zaten. Religious School alacağız. Bir de Inviting Religious School alacağız. Aggressive Expansion alacağız. Buradan alacaklarımız Rightful aldık. Supremacy aldık. State Action. Prestige Decay var. Prestige Decay'in düşüşü esasında çok önemli değil. Osmanlı'da genelde hep yüzde kalacak bizde. All diye diet alabilir miyiz? Alabiliriz. Additional Levy değil de Generalship bizim için önemli. Esasında bir tane daha alabilirim ya. Hangisini alsam? Improve Relation elemanını alayım. Bunun influence'ı çok tehlikeli bir yere gitti. Son almış olduğumuzda. Keşke almasaydım. Olmadı ilerleyen aşamalarda düşürürüm bir iki tanesini. Şimdi en önemli e, privilege'ler başlangıç açısından tacirlerde. Şurada beş yıllık bir loan alacağız. Seni aldı. Lightship'i seviyorum ama alamayacağım şu an. Çünkü almamız gereken başka şeyler var. Şu Draft Warship çok önemli. Bir. Admiralship çok önemli. İki. Bir tane daha olacaktı. Evet, isterseniz Reduce Influence Cost alabilirsiniz ama ben oyunun başında vermiş olduğu katkıdan dolayı vergi gelir arttırmayı seviyorum. Sonuncusu da değil mi? yüzde on beş tax alırız. Leader upkeep işimize yarar ama şu aşamada değil. Şunu da almayacağım. Heathens'lara artı iki verip on influence alınır mı? Esasında alınabilir ya. Şimdilik almayacağım da. Liberties'i vereceğiz bir. Şimdi reformu ben Dhimmi ile alacağım. Leader upkeep burada var zaten. Ve bizim için çok önemli olan harici gelir. beş tane almış olduk. Tamam. Şimdi Osmanlı'yla Defender of Faith alalım. Bunlar otonom bir şekilde çalışsın. Bunlar otonom bir şekilde çalışsın dedik. Bir saniye.
Müzikler yeni mi? Aa, bir Stream Manager'a bakayım dedim. Burayı almış olduk. Invite Scholar diyor. Aggressive Expansion elemanını buradan da aldık. Şu an yüzde yirmi. Yok, yüzde yirmi değil tam. yüzde on düştü şimdilik. Ee, ikinci seviye eleman var. Güzel. Ama şimdilik almayacağız. Birazdan alacağız. Şimdi bir diyet verelim. Gelibolu'yu dört yap diyor. Ee, ama şey istemiyorum. Ee, şu an Genoa ile savaşmak da istemiyorum. Venedik'i geç diyor. Dimi ne istiyor? Dimi de bunu istiyor. Sen ne istiyorsun? Şu, şu an en mantıklısı Venedik'i filoda geçmek. En hızlı yapabileceğimiz de bu. Bu görevleri sürekli bir şekilde yapmak gerekecek. Şimdi alacaklarımıza bakalım. Dimilerden para isteyeceğiz. Okey. Şimdilik loyalty düşmesin sende. Early Karak Bolu'da. Tamam. Bolu'yu işgal ettirmeyeceğiz. Admiral da aldık. Ulemalara şu an bir şey gerek yok. General de aldım. Improve Relation'ı şu an alabilir miyiz? Alabiliriz. yüzde yirmi beş ucuza gelecek ama şu aşamada ihtiyacımız yok. Şimdi diğer husus asker sayımız. Asker sayımızı da paralı kullanacağız. on beş, sekiz, dört, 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 iki, dokuz, dokuz. Bana dokuz değil sekizlik bir adam lazım. Ve e, iyi bir seyirci olan sekizlik bir adam lazımdı. Ama o da gelmiyor. Yani iyi bir seyirci olan sekizlik bir şey dokuzluk bir adam gelmediği için şu sekizliği alabiliriz. En ucuzu bu.
Ben Yeniçeri basacağım. Ya da basmasam mıydık? Bastık artık. Burası on iki olacak. Manpower House'umuzdan bir tane düşecek. Ee, gelen generalin oha dört beş bir geldi. Tabii beş gelmesi çok önem arz ediyor. İlk savaşı sen yapacağın için o beşli piyadeyi sana verdim. Ee, C H sende de var. Halim Paşa'yı buraya verdik. O beşli piyadeyi buraya verdiğimizde Terminator gibi gider. Yani iki C H de gelebilirdi. beş size her vakit gelmeyebilir. Dolayısıyla yapacak yok. Bir gün gittim. Ee, Fezzan'la dost olduk. Böylelikle Memlük'ü sıkıştıracağız. Çünkü bizim ilk yöneleceğimiz yer burası olacak. Bir gün gittik. Dulkadir'le dost olacağız. Ah. Okey. Tamam, güzel. Siege of Urban da geldi. Görevlerimizi alalım. Urban Reis neredesin? Buradasın. Tamam, Konstantinopol'e şu an saldırabiliyoruz. İnşallah dost sahibi olmaz. Ay sonu hak iddiamızın gelmesi lazım. Burada benim yapmış olduğum e, bir diğer kritik hamle var diyeceğim. Şimdi bunu vasal yapmamız biraz vaktimizi alacak. Ama bunun bulunmuş olduğu pozisyon da bizim için çok kritik. Dolayısıyla bunu da dost olarak ekleyeceğim. Şu an dört tane elemanımız var. Aggressive Expansion'da sıkıntı yaşamamak için Trabzon'u da eklemeyi düşünüyorum. Ama ekleyemiyoruz şu an. Okey. İlginç. Trabzon eskiden direkt geliyordu. Niye bende şu an gelmedi bilmiyorum. Refil ortayı yaptık. Yeniçeri görevini henüz almayacağım. Ama ilerleyen aşamalarda alacağım. on dördüne kadar onlarla ilişki geliştiremiyormuşuz. Okey. Donanmamızın seyircinin olmaması çok kötü. Şu an full'de misin? Full'desin, güzel. Tamam.
Descendants'ı yorumlarda soranlar vardı. Arkadaşlar evlilik yapmıyorum elemanlarla. Ayın on birine geldik. Konstantinopolis'i alacakken Valakya savaşa geldi. Valakya'nın savaşa gelmesi esasında çok olumsuz bir şey ama yapacak bir şey yok. Moral nasıl? İyi. Gemilerimiz Bolu'da. Arkadaşlar bu çok önemli. Bolu'yu sakın ola kaptırmayın. Yani gemileriniz mesela bazen Bozcu'da falan çıkıyor. Özellikle Morocco geldiğinde yapmamanız lazım. Ee, orayı kaptırmamanız lazım. Şeyi aşağı tarafı daha sonra alacağım. Önce şurayı bir alalım. Burada orası çok hızlı düşecek gibi, güzel. Şimdi biz Improve Relation'a başlayalım. Spy Network'e başlayalım. Ee, bir de sen kimle dostsun? Siena. Aa, şimdi Siena ile dostsun. Siena ile dostluğunda seni nasıl alacağız? Onu bir düşüneyim. Siena ile dost olmuyordu. bir nokta otuz yedinin yeni mekaniği olsa gerek bu. Bu kısmı düşüneceğim. Bu arada şurada bir işgal yiyoruz. O da sıkıntı yok. Şuranın hızlı bir şekilde düşmesi güzel oldu. O tam orası da düştü, güzel. Candar bu şeyi aldığına göre kuvvetle muhtemel şey oldu. E, dost oldu Kırım'la. Aynen. Biz şimdi Candar'la savaşmamız gerekecek ilerleyen vakitlerde. Nasıl yapacağız? Merakla bekliyorum. Ah, çok büyük hata yaptım şurada. Yanlışlıkla elim gitti ve siege'i kaybettik. Sıkıntı yok. Başkenti düşüreceğiz. Ee, şeyi Valakya'yı direkt çıkartmayacağım savaştan. Direkt çıkartmama sebebim ise esasen şeyden kaynaklı. Ee, kıymetli arkadaşlar. Ee, parasını alacağım için paraya ihtiyacımız var.
Konstantinopolis düştü. Şimdi burada biz şeyi bölebilecek pozisyondayız. Konstantinopolis'i gemileri tamire gönderdik. Dur. Şimdi esasında e, ben şunu daha çok seviyorum. Tarihi gerçeklik sebebiyle ikinci tercihini, ikinci tercihten yola gitmek daha iyi. Ama ikincisini tercih ettiğinizde e, Pretender Rebel'larla mücadele etmeniz gerekiyor. Onun tarihsel bir karşılığı yok benim bildiğim. Ama oyunda var böyle bir saçmalık. E, bu nedenle pek hoşuma gitmiyor. yediyi oraya gönderdik. Sen Siege'e şuraya destek atıver. Evet, iki adet de gemi kaptık. Onları tamire gönderelim. Orada işgal altındayız. Tamam, şu an ajandamız e, tamamlandı. Şeyle aynı seviyeye ulaşmayı başardık. Bu arada on üç birim asker biriktirdi Bizans burada ama sıkıntı yok. Başkenti daha hızlı düştü. Gel şuraya. Saldırmak gibi bir hata yapmaz diye ümitliyim. Şimdi şunu çıkartalım. Bize yaklaşık olarak iki yıla mal oldu bunun varlığı. Bizans'la ilişkisini keseceğiz. War rep. Bırakalım. Yani iyi bir başlangıç değil. Yani muhteşem, süper bir başlangıç değil ama başlangıç başlangıç. Dın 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 dın. Buradan da yüz altın gelmiş oldu. Öyle bakmak lazım. Aa, Memlük Akkoyunlu'ya Reconquest açtı. Şirvan'la dost. Bu bizim açımızdan çok iyi.
Şuranın iddiasını verelim. Senin Liberty Desire'ın yüksek mi? Değil. Aa, vassal olmuyor. Allah Allah, vassal yapmak daha mı zor hale gelmiş artık? İlginç. Proclaim garanti diyelim. Bu şeyleri daha efektif değerlendireceğim. Diplomatları. Genoa açmış, Memlük açmış, Timur açmış. Ben, ben hariç herkes savaşta. Evet, chat'e yazılan, yazan arkadaşlar imparator olmadan vasal olmuyorlar diye hatırlıyordum demiş. Olabilir. Ben tam hatırlamıyorum orayı. Ama bakacağız. Şimdi şu gemimizi şuraya alalım. Ee, şu an gelirimiz kısmi olarak artıda. Seni kapatacağız bir. Siena'yı erken dönem vassallaştırsam mı? Sen Strasbourg Mount Archery Trent. Sende durum nasıl? yüz. Aa. Şimdi gemi force limitimizi aşıyor muyuz? Evet. Askeri force limitimizi aşmış mıyız? Evet. Neyse şey alınca e, birazdan İstanbul'u bünyemize katınca bu mevzu çözülecek diye düşünmekteyiz. Transfer Trade Power alayım. Offer Military Access diyeceğiz. Hadi abi düş ya. Aa, bakın benim en önemli Karaman ve Gazi Kumuk demiş. Ee, benim çok kritik bir diğer şeyim. Ee, şu an bir penaltı yiyeceğiz. Değer. Sıkıntı yok. Aslında keyfi şey yapmamız lazım. Hasankeyf'i vasal olarak değerlendirmemiz lazım. Şu ikisini geri çekeceğim. Bu arada süper. Tamam dur. O zaman şöyle gel. Hatta hatta dur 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 sen gelme. Sen gel.
Şimdi yetmiş beş artı tüm parayı aldık. Böylelikle tamamen bünyemize geçirdik. Bunu yaptıktan sonra <coughs> ben e, Ballibara ve Collins'i serbest bırakırım diyor. Mora'nın sende iddiası var mı? Bizans'ın var. Yani şuraları core yapmayı bu aşamada istemiyorum. Niye istemediğimi şu şekilde izah edeceğim size. Mora'yı vassal yapacağım şu an. E, Atina'yı kendimde tutacağım. Atina'nın e, level bir harboru var. Bu harbora ihtiyacımız var. Atina ve kırk kiliseyi alayım. Sen level bir misin? Sen de level iki ol. Ee, Galata'yı alalım. Konstantinopol'de başkenti yapalım. Ve bir diğer görevi de tamamlayalım. Böylelikle birinci bölümün YouTube için sonuna gelelim. Yayına bir bölüm daha devam edeceğim.